Tabi iman edip salih amel işleyenler dedik. Salih ameller nedir? Nelerdir? Allah'ın emrettiği her şey salih ameldir demişler. Allah'ın yasaklarından kaçmak hepsi salih ameldir. Fakat hadisi kutsi de Rabbimiz Subhanahu ve Teala çok ince bir şey beyan ediyor. Bu da bizim terbiyemiz için çok önemli. Dikkat edin. Tarik-i Nakşibendiye'nin büyükleri Süleyman Ata Hazretleri var. Nakşibendi meşayihinden eski. Çok güzel bir usul koymuş. Ne diyor biliyor musunuz? Her gördüğünü Hızır, her geceyi Kadir bil. Çok harika bir söz. İki tane çok kısa ama müthiş şey öğretiyor yani. Her gördüğünü Hızır. Allahu Teala hadisi kutsi'de buyuruyor. Diyor ki ey Ademoğlu, benim karnım acıktı, gelip beni yedirmedin. Allah Allah. Allah böyle buyuruyor hadis kutsi'de. Der ki diyor Allah'ın kulu, ya Rabbi seni neyle yedirebilirim? Sen ulular ulusun, sen yüceler yücesisin. Senin yemeğe ihtiyacın yok. Ben seni nasıl yedireceğim yani? Yemek nasıl ikram edeceğim sana? Allahu Teala diyor ki Celle Celaluhu, falanca kulum açtı, karnı açtı. Sen de onun aç olduğunu biliyordun. Gidip ona yemek ısmarlamadın. Gidip onu yedirmedin. Onu yedirseydin bana ikram etmiş gibi sevap alacaktın diyor. Onu yedirseydin beni onunla bulacaktın. Burası böyle söylüyor, tabir böyle. Eğer o kulu yedirseydin beni onunla bulacaktın. Onun için Allah'ı tanıyan bir kul bir fakir fukara gördü mü dertli, hemen ona yetişmeye çalışır. Elinden geldiği miktarca yani. Öyle zenginlerin peşinden koşmaz yani. Asıl fakir fukaranın peşinden koşar. Açta açıkta olan. Çünkü Allah'ın rızasını orada kazanacağını çok iyi bilir. Allah'ı tanımak böyledir yani Subhanahu ve Teala. Sonra Rabbimiz diyor ki ben hasta oldum, beni ziyaret etmedin. Ya Rabbi seni nasıl ziyaret ederiz biz? Falanca kulum hasta oldu diyor. Gidip onu ziyaret etseydiniz beni onunla bulacaktınız. Benimle ona bulacaktınız. İşte böyle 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 ufak gördüğümüz, önemsiz gördüğümüz ibadetler bizi Allah'la eyler. Allah'la beraber eyler. Alemlerin Rabbi ile beraber eyler.